Bu hayırdır? Oyna oyna oynat lan beni, beni oynatın, beni oynatın. Tamam. Öldür! Hayır! Ay ay! Ulan Allah'ın sevdiği kuluyum, içimden geçti Ziggs'in Q'su. <laughs> Ha! Ya! At! Öldür onu, tamam. Kaçın, kaçın. Öldür, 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 öldür. Yeah. Aha, aha. Sylas, you are so fucking bad man. It's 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 not it's not even fucking funny. <laughs> Oh tamam. Sylas'tan öcümüzü de aldık. Dur Sylas'ın şeyini açalım. Aha aha aha. Dog. Dog Sylas. Ah, thanks karma. Yeah, I am. Adam bak Giga one v nine yazıyor, görüyor musun?
Basik atak çalmaz ya. Oy ananı sikeyim. <laughs> Aa, dokuz yüz sanıyorum, sekiz yüz. <laughs> Abi sekiz yüz vuruyormuş. Ananı
Bozuldu şekli Osman. Bu orospu çocuğu Sylas konuşursa birazdan ama ilk uçakla Almanya'ya gidip anasını sikeceğim bu adamın. Müttadım çıldırttı orospu çocuğu beni. Osman haberin olsun.
Osman gelme kardeş topa ya. <laughs> Osman kardeş sen topa gelme ya. <laughs> Osman. <laughs> Kardeş sen topa gelme ya amına koyayım.
Oğlum bu ne lan? Bu çok iyi. Tamam öldük. Hop bir iki beş falan. Evet. At mı bu? Abi ben dayanamıyorum artık ya. Sikerim, kapatacağım ya. Amına koyarım böyle işini ha. Bu ne lan? Yeter be. Bu ne abi? Yeter ya. Şişim ben amına koyayım. Nasıl gideceğim oraya ben şimdi? Abi oynamıyorum. Sikerler. Kaydet.
Duvara vura vura sikim. Abi siz niye böyle gerginsiniz gece? Allah Allah. Ezreal'ın hiçbir sıkıntısı. Ha ben küfür etmiştim değil mi ona? Oh! Vallahi çıldıracağım ya.
Geldim oğlum. Slowladım.
Ferit'in ultisi geliyor.
Ben ne? Bu ne?
Vallahi nefret ediyorum okul bölümlerinden. Ya senin ben o... <laughs> Piç! Yemin ediyorum bak. Abi normalde bunları sikime takmam da. Oğlum öyle bir gafil avlandım ki. Ay senin ben o götünü sikeyim şerefsiz. Ay abi çok korktum lan.
Ne oldu? Ha ne oldu? Ha ne oldu? Lan kesin lan.
Tamam.
Oğlum ne temiz dive attık lan.
Executed, executed, executed.
Tamam, kule şeyini
Güzel. Böyle
Çocuk dileniyor ya.
alalım. Şey eni geliyor bu arada, haberiniz olsun.
Ee, eni geliyorsa öldük mü?
Şu an eni yolda ama amına koyarız, hiç sıkıntı yok. Kite kite
Geldi.
geldi çocuklar, geldi.
kite flash açacak, flash açacak.
Toplu durma, flash atacak.
Ben öldüm.
Allah'ıma. Periton aldı ki. Zınk.
Hınkır çık.
Lan söylesene onu atacağını, öldü tamam.
Çok iyi.
Ay ay ya ay ya ay ya şunu al şunu. Amına koyayım ya.
Heal'ın da yoktu ya.
Amına kodumun ayısı.
Artık salıdan itibaren düzgün ve düzenli yayın hayatımıza geçmeyi umuyorum. Tamam mı?